Aa evimize kim girmiş ya? Aa, tenge çocuk. Sen ne işin var bakalım burada Tenge çocuk? Cimcimleriniz çalmaya geldim. Ya inanmıyorum o bizim cimcimlerimi. Söyleyin söyleyin. Bizim civcivlerimizi almaya gelmiş annem. Aa bak gidiyor. Biz ne yapacağız? Tenge. Aa, tenge çocuk gir buraya. Hayır orada civcivlerimiz var bizim. Aa girmesene ya. Ne yapacaksın sen cimcimi? Karaca orada besleyeceğiz. Hı? Sonra? Siz burada beslenmez ki. Bak bizim civcivlerimizi. Hepsi de çok güzel. Vermeyiz bu civcivlerimizi. Bak hepsi çok güzel. Bir sürü civcivimiz var bizim. Tengü <laughs> çocuk hayır elleme. Hayır civcivlerimizi elleme. Onlar bizim civcivlerimiz ya yapma yapma. <laughs> Dülüsü gelsin alıyor yavrum. <laughs> Aa, aldı. Bir tane civcivimizi aldı anneciğim. Tengene hayır götür mü civcivlerimizi? <laughs> civcivimizi aldı bir tanesini götürüyor Hülyesi ya. Ben çengeneyim götürürüm. Hayır yapma yapma sen akıllı çocuksun yapma tengene çocuğum. Ya ben akıllıyı sevmem ki. Yapma ya hadi ver civcivimizi ver hadi. Bilmiyorum o bak ya. çok güzel civciv bak bak gördün mü? Arkadaşlarından ayırma çok üzülür. değil mi Hulusi? Tamam. Hadi ver. Hadi ver bakalım. Şaha. şaka mı yaptın bize? Yapma. Getir getir. Bak şunu hareketlerini bak dans ediyor. Bak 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 bak. Ay cimcimi ne yapıyorsun elinde? Sevdin mi onu? Evet çok güzel. Sana verelim mi bir tanesini? Evet. İstiyor musun? Evet. Aa bakar mısın nasıl sevindi? Tengene çocuk çok sevindi. Öylese bakar mısın nasıl oynuyor? Evet çok tatlı değil mi Tengene çocuk? Git gidiyor musun? Ona iyi bak tamam mı? Yemini ver, suyunu ver. Güleciğe geçiririm. Tamam olur. Hadi bakalım. Bay bay. Ona iyi bak. Hadi bakalım Tengene çocuk. Hay oynuyor niye gidiyor? Güleciği. Güleciği ne oldu? Ya, Tenkine çocuk mu geldi? Evet. Anneciğim gitmişti daha yeni. Gelmiş kuşları alıyor. <laughs> Civcivleri mi almaya gelmiş? Nerede? <laughs> Orada mı? Sen neden gülüyorsun peki? Evet. Gel de bakalım anneciğim. Ya. Hepsini götürecek yok. <laughs> <laughs> Tenkine çocuk sen yine mi geldin? Evet. Neden geldin? Kuşlar için Ay civcivi getirmeyin civciv ay düştü. Ah, civcivimiz gel bakalım. Gel gel kaçır kaçır. Gel bile. Hülya tut civcivi tut gel. gel, gel. civcivi tut hatta kutusuna koyalım. Hay. Evet. Tenge çocuk koydun mu civcivi? Evet. Gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlarla kavuştuk.